ICTMEDIATV'den herkese iyi akşamlar. Ben Zeliha Sude Sönmez. Gün özetiyle sizlerleyiz. TUSAŞ, Abu Dabi merkezli Calidus Aerospace ile IDEX 2025 fuarında havacılık ve savunma alanında teknoloji transferi ve üretim işbirliklerini artırmayı hedefleyen bir mutabakat zaptı imzaladı. Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, fuar kapsamında Türk savunma sanayisi firmalarının standlarını ziyaret ederek son teknoloji ürünlerini inceledi. Öte yandan Malezya Savunma Bakanı Mohamed Khaled Nordin ve Malezya Genelkurmay Başkanı Savunma Sanayi Başkanlığı standını ziyaret ederek Türkiye ile Malezya arasındaki savunma sanayi işbirliğini ve stratejik projeleri değerlendirdi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, elektronik uçuş strini ve dijital kalkış izni sistemi sayesinde 2022'den itibaren 2,5 milyon avro tasarruf sağlandığını açıkladı. Uraloğlu, kağıttan dijitale geçişle uçuş emniyeti ve verimlilik arttı diyerek sistemin uçuş bilgilerini dijital ortamda takip etmeye olanak sağladığını belirtti. Ayrıca dijital kalkış izni ile telsiz trafiğinin azaldığını, iletişimin hızlandığını ve operasyonların daha güvenli hale geldiğini söyledi. Uraloğlu, yerli teknolojinin uluslararası alanda da ilgi gördüğünü ve ihracatı hedeflediklerini ekledi. Türkiye'nin Milli Göksur Nokta Hava Savunma Sistemi, Sinop açıklarında yapılan test atışını başarıyla gerçekleştirdi. Aselsan ve TÜBİTAK SAGE işbirliğiyle geliştirilen bu sistem, Türkiye'nin deniz unsurları için büyük önem taşıyor. Aselsan yetkilisi Göksur, gemi savar, savaş uçakları ve insansız hava araçları gibi tehditlere karşı koruma sağlayacak dedi. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır ise Göksur milli gemilerimizin güvenliğini sağlayacak açıklamasını yaptı. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, Göksur füzesinin 15 kilometre menzil ve yüksek etkinlik sağladığını belirtti. Güney Kore Kişisel Bilgileri Koruma Komisyonu, Çin merkezli DeepSeek yapay zeka modelinin Güney Koreli kullanıcıların verilerini TikTok'un çatı şirketi ByteDance'e sızdırdığını doğruladı. Kişisel Bilgileri Koruma Komisyonu uygulamanın üçüncü taraflarla veri paylaştığını belirterek hangi verilerin paylaşıldığının henüz netleşmediğini açıkladı. Güney Kore veri güvenliği endişeleri nedeniyle DeepSeek'in ülke çapında indirilmesini geçici olarak durdurdu ve uygulamanın yalnızca ülkenin veri koruma yasalarına uyum sağlaması halinde erişime açılacağını bildirdi. Ayrıca DeepSeek'in kurum içi kullanımına da yasak getirildi. DeepSeek düşük maliyetli yapay zeka modeli DeepSeek R1 ile dünya genelinde büyük bir ilgi görmüş ve ChatGPT'yi geride bırakarak en çok indirilen yapay zeka uygulamalarından biri olmuştu.
Elon Musk'ın xAI şirketi Grok 3 yapay zeka modelini tanıttı. Grok 3 benchmark testlerinde GPT-4o, Gemini, DeepSeek R1 modellerini geride bırakmayı başardı. Karşılaştırmada fizik problemleri, matematik soruları, kodlama gibi işlevler test edildi. 200.000 CPU ile geliştirilen model, önceki sürümlerine göre 10 kat daha fazla hesaplama gücü sağlıyor ve genişletilmiş veri setiyle daha gelişmiş akıl yürütme yetenekleri sunuyor. Grok 3 matematik ve bilim testlerinde GPT-4'ü geride bırakırken iOS ve web uygulamalarında görsel analiz ve soru yanıtlama gibi yeni özellikler sunuyor. Grok 3 Mini ise daha hızlı yanıtlar veriyor. Mantık yürüten Grok 3 Reasoning, xAI'ın iddiasına göre O3 Mini'yi performans testlerinde geçmeyi başardı. Ayrıca Super Grok planıyla ek akıl yürütme ve sınırsız görüntü oluşturma imkanı sunuluyor. Super Grok isimli abonelik aylık 30 dolara satılacak. Mantık yürütme, Deep Search, sınırsız görsel üretme gibi daha gelişmiş özellikler sunulacak. Musk, modelin bazen politik doğrulukla çelişebileceğini belirtti. Çin, Güney Çin Denizi'nde keşfedilen 70 milyar ton metan hidrat rezervi bulunan bölgede büyük bir derin deniz araştırma tesisi inşa etmeyi planlıyor. Bu yeni derin deniz istasyonu, okyanus yüzeyinin 2000 metre altına yerleştirilecek ve bilim insanlarına bir ay süresince araştırma yapma imkanı sunacak. Bilimsel araştırmalar için tasarlanan bu tesis, denizaltı keşifleri ve metan hidrat rezervlerinin incelenmesi gibi önemli görevleri üstlenecek. Çin'in bu projeyle okyanus derinliklerinde yeni veriler elde etmeyi hedeflediği belirtiliyor. Nature Medicine dergisinde yayımlanan yeni bir araştırma, yapay zekanın sertifikalı EKG teknisyenlerine göre kritik aritmileri daha yüksek başarıyla tespit ettiğini ortaya koydu. Çalışma, AI modelinin bu aritmileri %98.6 doğruluk oranıyla tespit ederken, teknisyenlerin başarı oranının %80.3 olduğunu gösterdi. Yapay zekanın kullanımı doktorların raporlama süreçlerini hızlandırarak sağlık hizmetlerinin kalitesini artırabilir, maliyetleri düşürebilir ve hastaların daha hızlı tedavi almasını sağlayabilir. Cambridge Üniversitesi'nden bilim insanları atmosferdeki karbondioksiti güneş enerjisiyle yakıta dönüştüren yenilikçi bir cihaz geliştirdi. Bu cihaz fotosentezden ilham alarak karbondioksiti sentez gazına çeviriyor ve enerji harcamadan çalışabiliyor. Araştırmacılar bu teknolojinin mevcut karbon yakalama ve depolama yöntemlerine alternatif olarak iklim krizine çözüm sunduğunu belirtiyor. Cihaz karbondioksiti atmosferden alıp temiz alternatif yakıtlar üreterek çevresel sorunlara çözüm sunmayı hedefliyor. Cihaz karbondioksiti özel filtrelerle toplayıp güneş ışığını kullanarak yakıta dönüştürüyor. Bu buluş sürdürülebilir bir ekonomi kurma potansiyeline sahip ve şimdi ticarileştirilmesi planlanıyor.
ICT Medya TV'den gün özetiyle sizlerleydik. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.